Son Yaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Akgün hapse mi girecek? Selim Akgün'e ne yaptı? Canan'a saldıran kim? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce Son Yaz dizisini sevenler, dizimizi reyting kurbanı olmasını istemeyenler beğeni tuşuna bassınlar, sayımızı görelim. Selim Akgün'ün yaptıklarından sonra onun katil olduğuna inanmayacak. Selim Akgün'e yardım edecek ve onu polise vermekten vazgeçecek. Selim gerçek katilin peşinde ve bunu bulup Akgün'ün adını temize çıkartmanın derdine düşecek. Diğer tarafta Akgün'ün kim olduğunu herkes tarafından artık bilmektedir. Olan onca olaydan sonra Selim ve Canan eleştiri oklarına maruz kalacak. Selim Akgün'ü kendi evinde saklayacak. Selim Akgün için kariyerini tehlikeye atacak. Savcının kendisi için yaptıklarını gören Akgün yakalanmamak için elinden geleni yapmaya hazır. Fakat Yağmur'dan kaçamayacak ve Yağmur'a yakalanacak. Babasının Akgün'ü evde sakladığını öğrenen Yağmur ikiliye yardım edecek. Selim için her şey karma karışık iken bir de karısına saldıran biri olduğunu öğrenecek. Canan'a saldıranın sorumlusu bence Fatih arkadaşlar. Çünkü Canan kocasına atılan iftiranın peşine düşmüştü. Ve Fatih bunun öğrenilmesini istemediğinden bir adamın ölümüne neden olmuştu. Aksiyonun hiç bitmediği dizimizde sizce Akgün üstüne atılan iftiradan nasıl kurtulacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça